Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz <clears throat> hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynayacağız. Arkadaşlar bu arabamız, evet, Golf, gördüğünüz gibi şöyle güzel. Bir sürü arkadaşlar arabamız var. Paramız kaç? Abo. Şimdi az kalmış paramız. Neyse, şöyle bir sürü araçlarım var. Yani arkadaşlar, Mercedes falan. Şöyle göstereyim daha size detaylı. Bunu modifiye etmemişim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi olmuş yapmaya çalışıyordum. Şöyle arkadaşlar. Şuradan araba falan alabilirim. Ee, güzel bence oyun. Oyunda arkadaşlar. Şu aracı ben almış mıydım? Anam, daha yeni alıyorum. Neyse aldım. Ben şu golfle bir başlayayım arkadaşlar oyuna. Şimdi bir yarışalım falan. Evet arkadaşlar, açılmasını bekliyorum. Evet, açıldı, başladı dedim. Evet. Açılıyor arkadaşlar. <clears throat> Açıldı. Şöyle. Şöyle bir şey. Of, çok hızlı. Arkadaşlar. Lan çok hızlısın da. Çok hızlı olma yani. Tam hızlısın. Şu ne ya? Bu ne, şu ne? Of of. Yarış isteği attı arkadaşlar. Hadi bakalım yarışalım. Bir dakika. Ben şu A V D'yi bir alayım. Hadi bakalım bakın. Hile yok arkadaşlar. bin altı yüz doksan beş H P. Gidiyoruz ve oha. Hız hileli. Arkadaşlar, hız hileli aracı. Tebrik ederim biz bir onu. Bir daha atıyorlar. Lan gel lan, tamam tekrar gireceğim. Gel gel. Bu sefer ben şuradan A V D'yi alayım da R V D'yi.
Benim araç kötü kalkıyor ya. Kimin araç önde? Onun araç çok öndeki. O arkadaşlar. O şeyliymiş. Hızıyla. Aracı toplayamıyorum. Şuna bakın. <laughs> Hızıyla aldığı için arkadaşlar yapamadım. Olsun. Sıkıntı yok, başka yarışlarda yeneriz. O zilere bakın. Ana ana ana. Evet. Hadi bakalım. Volkswagen inşallah araba satıyorlardır. Oha oha. Ee, iki yüz kırk. Oha oha, nereden ışınlandı? Çüş. Şurada ben isteği atayım, belki olur. Kabul eder. Supracı geldi. Supra Supra. Supra almak isteyen Supraların tadına doyamaz. Amcık. Hadi bakalım. Araç atılıyor. Oha. Araç şey bariyere çıktı. Hmm. Evet, inşallah bir kişi satıyordur barlar arabasını. Satsın da alayım. Hadi oğlum. Hadi hadi hadi. Lan kardeş. Benim yerim orası. Senin geçeceğin yere tükürüyorum. Koskocaman yere geçemiyorum. Şuna bak. Şurada bir drift. En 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 en. En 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 en. En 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 en. Arkadaşlar park edişe bir bakın. Aha, satıyorlar galiba. Şu park edişe bir bakın. Oha, araç ön kaldırıyor. Arkadaşlar, oh, arabayı vurduk. Oha, araç çok ön, ön kaldırıyor. Selamun aleyküm. Biriniz araba satsın. Satmayanı döverim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım yanlıyorum. Lan ne güzel yanlıyordum, ne yaptım. Şöyle yanlıyorum. Şöyle şurada arkadaşlar. Ah şöyle sıfır çizelim. Buralara patlar geçelim. Arabamızda şimdi biz bir yaptırırız. İyi güzel. Şu etraf mavi mavi. Gözleri mavi masmaviş. Maviş maviş masmaviş. Gözleri boncuk maviymiş. Hahat. Tamam yeter. Arkadaşlar oh. Ha, araç ön kaldırarak girdi. Şöyle çizdiğimiz yere biz o arkadaşlar. Çok güzel çizmişim. Simsiyah, orta, tam ortala. Bir de ben şöyle arkadaşlar. Böyleydim. Çok güzel çizmişim vallahi, kendime tebrik ediyorum. Alkış bana. Alkış. Alkış ben. Alkış ben. Hadi bakalım sürelim. Oy oy oy. Çayır çimen. Geze geze gidiyorum. Oha. Adamı göremedim. Çıkın çıkın. Bak ezerim adam seni. Çık. Korna size sövüyor. Havalı kornacım benim. Lan yürü kardeş ya. Allah aşkına ya. Ya şu arabanın alacağım. Neyse. Kalsın böyle. Şurada biz uçalım. Git buradan, git git git. Oha. Oyun kastı.